Merhaba arkadaşlar, ben Caner. Towns Rehberi'nin 4. bölümünde karşınızdayım. Bugün biraz geç geldi bu bölüm, biliyorum. Hatta 3. bölüm de biraz geç gelmişti. Ama yapacak bir şey yok çünkü bir sorun oldu işte. Özel bir sorun. O yüzden biraz geç geldi. Fakat ben 3. bölümle 4. bölüm arasında biraz bir şeyler yaptım. Neler yaptım? Şunları yaptım. Şurayı göstermeyeyim. Gördüğünüz gibi bir kat daha çıktım. Yani daha doğrusu bir kat daha çıkmadım. Şuradan ötesi yoktu. Şu şekildeydi yani. Hop yapamadım ya. Ne oluyor? Şuradan ötesi yoktu arkadaşlar. Buradan ötesini yaptım. Sonra işte komple kapattım oraları. Başka bu işte Bird in Golden Cage. Bunlar hep traderlar, yani merchantlar sayesinde geldi. Şuradan. Şu an bile var bir tane şehrimizde. Bu da bone, yani kemik alıp satıyor. Bunlar sayesinde oldu. 5 tane hero'muz oldu. Bu arada bir ara hero'larımın hepsi kayboldu ve yemeğimiz bitti kısacası. Onları biraz topladım. Yemek yaptım azıcık. Ve işte bütün şeyleri böldüm bu şekilde. Mesela şu an 7 kişi sadece böyle boş boş duruyor. Geri kalan hepsi bir işlerle uğraşıyor. Mesela toplayıcımız 5 kişi. Bunlar sadece gathering and harvesting yapıyor. Yani işte topluyor, elma olsun, bunlar olsun, yani buğday olsun vesaire. Ondan sonra mimarlar şu an yatıyor. Yatıyorlar yani, dinleniyorlar. Besleyiciler, bu besleyiciler tavukları, hayvanları besleyenler. Bir de orada bir değişiklik var hayvanların olduğu yerde. Oduncular arada çalışıyor. Onu da ayarladım bu taraftaki şeyden. Trader şu an lazım değil. O yüzden koymadım. Bu ne? Taşımacı. Taşımacılar da şu an yatmıyorlardır. Bu taşımacı dediğimiz insanlar şu şekilde. Mesela şu gördüğünüz woodları alıyorlar ve sizin işte şu şekilde, yani neydi bunlar? Stok bill'lerinize koyuyorlar. Bu işe yarıyor. Başka ne yaptım? Tam da hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü. Ha evet. Şu çiftlikleri yaptım sanırım. Belki çiftliğin yapılışını size bir tanesini göstermişimdir. Hatırlayamıyorum tam olarak, kusura bakmayın. İşte bir tane daha cow farm yaptım. Bir tane pig farm yaptım. Ve işte alan açtım biraz da. Buraya bir tane daha pig farm yapılacak.
Başka birazcık demir buldum. Gördüğünüz gibi bu şeyleri yaptım. Raw material barrel'ları. Başka IT chest'ler şu şeyde kullanılacak. İşte büyü yapmada kullanacağımız şeyleri doldurdum şu şeyleri. Başka armor cabinet falan yaptım. İşte tarlayı genişlettim. Evet, en büyük herhalde yenilik o. Tarlayı bayağı bir genişlettim. Ağaç yerini genişlettim. Ve şuradaki tepeliği yıktım. Başka bir bakıyorum. Evet, işte gördüğünüz gibi ölmüş şeylerin mezarları. Hero'larımın. Bu arada burayla ilgili bir şeyler yapmıştım. Evet, şurada gördüğünüz gibi. İnmek istemiyorum kat şimdi. Şaşıracaksınız. Çünkü bayağı bir şey oldu orada. Başka bakıyorum. Yaptığım pek de bir şey var mı? Var mı? Kusura bakmayın. Skype'ı kapatmayı unutuyorum her seferinde. Başka da yaptığım pek bir şey yok. Kısacası insanların şeyini arttırmaya, sağlığını arttırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi gelelim asıl meseleye. Buradan gördüğünüz gibi bir sürü hero'muz var. Ve gördüğünüz gibi şurada haritada bütün birinci kat madeni temizlenmiş durumda. Yani birinci kat dungeon'ında hiçbir yaratık kalmadı denebiliyor şu an. Ben gerçi şuralara belki vardır diyeceğim de. Yoktur ya. Orada o kadar da değil. Bu arada gördüğünüz gibi burada copper var. Ve işte bu şekilde. <clears throat> Bir de işte buradaki taşları kırdım. Burayı niye kırdım? İleride anlayacaksınız ama şimdiden söyleyeyim. Burada stone ladder, yani yukarıya çıkışı var. O da benim şehrime çok yakın ve biraz daha çok şey olduğu zaman işte citizen'ım buraya bir baraka kuracağım ve oradan işte yaratıkları geçirmeyecekler. Bu arada kazarken gördüğünüz gibi iron buldum. Bu iron'lar şu map'te gördüğünüz şekilde sarıyla görünüyor. Gravel'lar beyaz. Copper'lar şu şekilde turuncumsu bir renk. Şurada da iron var galiba. Evet. Şurada biraz gravel var. Gördüğünüz gibi şu renkleri var. Bu katta biraz az var. Iron vesaire olsun. Ve işte ikinci kata siz inmeyeyim diye çekemedim. Yani yapamadım. Bu arada işte hero'larım burada. 9 level, 5 level. O 5 level çok az. Ama olsun. Başka bakıyorum pek bir şey yok. Hem dekorasyon şeyleri var işte. Birkaç tane merchant yani trader gelmişti ve onlardan bir şeyler aldım. Ne aldım? 4 tane yellow hanged lamp, bir tane blue, bir de 2 tane green lamp, işte ondan aldım. Lamp aldım yani kısacası.
Başka da pek bir şey yapmadım arkadaşlar. Yani bu kadar. Çok öyle amşan bir değişiklik yok. Şu şeyleri biraz happiness 20'ye düştü iyicene. Bu kötü oldu. Ama olsun, o düzelir. Şöyle biraz başlatalım. Yok, sesi biraz fazla yüksek gibime geldi. Kapattım komple sanki. Müziği aç. Hı. Tamam. İşlerden bahsediyoruz. Fırıncıda kalmıştık en son. Fırıncının işi komple baking and cooking. Yani yemek pişirmek ve şey işte tatlı olsun, pasta olsun, ekmek olsun, onları yapmak. Kasap bildiğiniz üzere işte kesiyor sürekli hayvanları. Buradan ufacık şeyler ayarladım. Gördüğünüz gibi 147 tane ağacımız var. <clears throat> Odunumuz var yani. Bunları işte 60'ın altına düştüğü anda kesmeye başlıyor benim oduncularım. He, glass yaptım. Evet, onu söylemeyi unuttum. Gördüğünüz gibi pencereler yaptım. Şurada görüyorsunuz bir tane. Burada bir tane var. Şuralarda işte. Bunları güzel dursun diye işte birazcık güzel görünsün diye yaptım. Başka öyle bir şey yapmadım. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde zindanımızın ikinci katına ineceğiz. Zindanımızın ikinci katı. Şimdi şuradan giriyorsak. Şu şekilde. Mine a ladder. Tamam, bekleyelim. Ve şuradaki demirleri alacağım. Siz olmadan almak istemedim. Bir dahakine Skype'ı kapatacağım. Garanti kapatacağım. Çünkü şey geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi Dungeon Ball'a geldik. Şuraya da bir kat kazalım. Mine a ladder. Biraz asker atayabiliyoruz şu an sanırım. Fazla mı oldu? 4 tane yeter mi? Yeter herhalde ya. İstediğim şeyi gerçekleştirmek istiyorum şimdi. Ben Barracks. Evet. Şöyle. Bir grupları açalım. Grup 1'e atalım şunları hepsini. Bunları anlatmıştım zaten hepsini. Patrol diyeceğim ve burayı add patrol point. Grup 1. Tamam. Grup 1 için bir patrol ekledim. Patrol olayını da anlatmıştım galiba. Tam hatırlayamıyorum. Kusura bakmayın. Bu patrol işi şey.
Şöyle kazalım. Şu işe yarıyor ki ne oluyor orada, bir şeyler çıktı. Şu işe yarıyor işte, oranın, o bölgenin korumasını oluyor yani kısacası. Başka pek de öyle önemli bir özelliği yok. Şu şekilde bir. Evet, gördüğünüz gibi ikinci şeyin katın yaratıkları biraz daha güçlü. Ve işte tipleri filan değişiyor. Ölmez inşallah. Hı, tamam. Ölürse de önemli değil pek. Neden değil soracaksınız. Çünkü fazladan şeyimiz var, insan. Ay, hero. İnsan nereden çıktı? Bir de şöyle bir taktik geliştirdim. Şu an 30 tane yapılıyor. Fakat bunu tıklarsak sürekli bunu şu şekilde 80 ya da 100 yapınca, evet şu şekilde daha hızlı çalıştıklarını fark ettim. Ben de o şekilde devam etmeye karar verdim. En güçlü hero'm şu an bu. Yani bir okçu. Niye en güçlü hero? Bunu size daha önce anlatmıştım. Bir skill'i var ve uzaktan gelmesini, yani uzaktan gelen yaratıklara karşı çok güçlü. Bunun için. Bonus. Şurası bayağı bir temizlendi gibi. İşte buradan zamanla kazacaklar arkadaşlar. O büyük ihtimal orada öldü. <laughs> Nereden bir şey kazıyor birisi? Şu order'ı iptal edelim şuradan sonrasını. Evet, yardıma geldi arkadaşı ama ölecek büyük ihtimal. Yok. Kurtuldu. Açıkçası hero'larımın ölmesini istemiyorum. Tam güçleniyorlar ve ölüyorlar. O çok sinir bozucu bir şey. Neyse, biz kaldığımız yere devam edelim. Şimdi en son biz ne yapıyorduk? Ev yapıyorduk değil mi? Evet arkadaşlar, eve devam edeceğiz. Şöyle. Şu şekilde mi? Evet. Bir kat daha <laughs> koyacağım. Bunu niye yaptım? Ne oldu ona? Sileriz onları birazdan.
Neyse, önemli değil o kadar. Bu arada şu kemik şeyini de yollatmak istiyorum ama satılıyor mu bakayım? Biraz para kazanalım. Satalım şunları. Tamam, trade'e başlat. Tamam, baya baya oldu şu an. Fakat bir şey daha unuttuk. Bunlar neymiş? Gel Engraved. Bu bölüm çok uzun olmayacak arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Biraz işim var. Bu yüzden uzun yapamıyorum şu anlık bölümlerimi. Fakat ilerleyen zamanlarda daha uzun bölümler de gelecektir. Boş zamanım oldukça video çekmeye çalışıyorum. Birileri birilerine saldırdı. Evet, gördüğünüz gibi buraya çıkmaya çalıştılar ve saldırdılar. Oo, bir dakika, demirleri mi kazıyor onlar? İyi. Güzel. Demir lazım. Niye lazım? Şeyimizi işte insanlarımızın şeylerini geliştireceğiz. Bir saniye. Of, anladınız siz işte mutluluklarını. Şuraya da bir tane, şuraya da bir tane, şuraya da, şuraya da. Şöyle, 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 şöyle. Başka şunun üstüne, şunun üstüne. İşte nerelere yapacaksanız onların üstüne koyuyorsunuz. Şuraya da, buraya. Neyse tamam. Birazcık uğraşsın onlar onlarla. Bakıyorum ben bu mutluluğumuza 23. Güzel. Fena gitmiyoruz şu an. Şimdi buradan Furniture'a giriyoruz ve bakalım neler yapabiliriz. Pek bir şey yapılmıyor ama. Decoration ve indoor. Bundan yapmak istiyorum. Her odaya bundan yapacağım. Her odayı mı yapsam? Şurayı yapayım.
Harp'ımız var. Plant var. Şimdilik orayı karıştırmayalım isterseniz. Şöyle. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Bu şeyleri niye buraya koydum diye bir soru gelirse mantıklı olabilir. Fakat şundan koydum. Sonuçta biz bir ev yapıyoruz ve iskelemizin olması gerekiyor. Yoksa olmuyor. Neyse. Dediğim gibi. İlk olarak şunu yapıyoruz. O ikinci katını yapacak mıydık? Yapacaktık. Şöyle bir kat daha mı çıkıyorduk? Yoksa ikinci kattan bitirelim mi? Kararsızım. Kararsızım. İkinci kattan bitirelim. Şu şekil. Şu şekil. Bunu sil. Dur. Destroy scaffold. Birileri öldü. Niye öldü? Tabii ya. Yapacak bir şey yok. Yani. Ölenle ölünmez deyip geçeceğiz. Bu arada yanlış yaptım. Ve şunları yanlış yaptım. Fazla kat çıktım. İki kat çıkacaksınız arkadaşlar bunları. Öyle silmeyeceksin. Ben direkt yok ediyorum. Bu arada yakında League of Legends videoları gelebilir. Ne zaman gelir bilmiyorum. Gelebilir. Bakıyorum. Bakmaktayım ama herhalde. Hı, şurada var. Destroy. Destroyleyemiyorum. Demek ki orada yokmuş. Tamam. Burası kötü. Bir kat daha çıkacağımızı düşünerek herhalde bunları yapmışım. Önemli değil. Düzeltiriz. Şimdi tıklayamadım da. Heh. Evet, bitirdik. Şuralar unutulmuş bu arada.
Evet, tamam. Şimdi. Bir dakika. Ne oluyor? İnşallah yanlış yapmıyorumdur bu arada. Ben de pek ev yapmadım bu oyunda. Ya direkt şöyle yapalım işte ya. Heh. Tamam. Onlar artık yapa duracak. Şöyle yaparsak. Niye öldün? O zaman sana bir mezar yapalım. Güzel dövüştün. Şuradan dekorasyon bölümüne giriyoruz. Buradan Graves and Tombs. Buradan Tomb'a giriyoruz ve işte mezarlığımızın yanına bir tane koyuyoruz. Iron'ımız var. Iron'la ben ne yapacaktım? Tam hatırlayamıyorum ama Mill değil, bunlar değil. Hide and Skinning Table yapacaktım. Nereye yapılıyormuş? Atelier. Atölye yapmam lazım. Şurada. Bence şu şekilde yapsak iyi olacak. Buraya bir tane, hatta iki, üç tane koyalım. Çok istedim. 3 tane koymak <laughs> istedim. Bakalım başka. Ogre'miz yok daha. Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Bu sizin inek olsun işte. Domuzdan çıkıyor mu emin değilim. Neyse, inek filan işte. İneklerden deri elde etmenizi sağlıyor. Derilerle çeşitli giysiler yapabiliyorsunuz. Yani öyle. O işe yarıyor kısacası. Başka bakıyorum. Color mix bilmem nesi. <laughs> Pek anlamıyorum bunlardan. Neyse, zones. Bir şey daha yapacaktım. Iron'da bir şey daha yapacaktım. Container'da mıydı? Değildi. Furniture. Door değil bu. Bunlar değil. Road muydu?
Heh, buildings. Bu mineshaft. Bu ne işe yarıyor size söyleyeyim hemen. Bunu kurduğunuz yerde, yani mesela madenlerin üstüne kurabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Ve kurduğunuz yerdeki mesela şu an yok etmiş buradaki madenleri gördüğünüz üzere. Fakat bunu kurduğunuz zaman madenleri yok etmeden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey değil mi ya? Madenleri yok etmeden alabiliyorsunuz. İşte bu işe yarıyor arkadaşlar. Bunun için ne gerekiyormuş? Wood, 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 iron, torch, torch. İki tane torch lazım. Torch yaparız. Şuradan hemen. Coal, coal, torch. Tamam. İki tane yaptık. Bir bakayım. Yemek var mı bu arada? Şehirde, ülkede bilmem ne işte. Ülkede yemek yok. Bizim insanlar yatıyor. Şuradan harvest deyip şu şekilde yaparsak. Böyle durumlarda arkadaşlar. Oo, bir dakika. Citizen'lar 2'ye düşmüş. Tamam. Onları değiştiririz sonra. Fazla fazla insan olan bir yer arıyorum. Taşımacı. Taşımacılıkla bir kişiyi toplayıcıya atıyorum. 6 kişi oldu toplayıcı. Evet. İşleri işte arada böyle hızlandırmak gerekebiliyor. Bakıyoruz, gördüğünüz gibi bayağı hızlı hızlı çalışıyorlar. Torçlarım da yapıldığı an ben o şeyi kuracağım. Bakıyorum şu an yapılmamış. Önemli değil, bekleriz. Fakat dediğim gibi bu bölüm pek uzun olmayacak. Şu torçları falan yaptıktan sonra büyük ihtimal bu bölümü burada bitirebilirim. Tabi torçları yapmaya başlarlarsa. Çok hızlı tüketiliyor yemek. Breed 0 gördüğünüz gibi. Aa, şunları bir çekelim ya. Neye insan lazım? Fırıncıya mı insan lazım? Kasaptan alalım. Fırıncıya insan atalım. Besleyiciden alalım. Fırıncıya insan atalım. Şu an yemek en önemli derdimiz arkadaşlar. O yüzden onun üstüne biraz ağırlık vermek istiyorum.
Bakıyorum ama hala yok ya. Neyse arkadaşlar. Sanırım şeyleri daha sonradan yapacaklar. İşte torçları filan. Old Mineshaft'ı de yani şu madeni de bir sonraki bölümde gösteririm. Artık. Bu bölümde neler yaptık? Atölye kurduk. İkinci kata indik. Mağaramızda. Bu şekilde. Öyle böyle işte. Yaptığımız şeylerden bahsettik ve bunun üstüne çıkmaya başladık. Büyük ihtimal ikinci bölüm, yani bir sonraki bölümde bu kat bitmiş olur. Ve onun üstünde bir şeyler yapmayı daha gösteririm. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.